Uygun bir cam şişe kullanarak slide yüzüğü nasıl yapılır ona bakacağız. Şişenin boyun bölümünü kullanacağız. Yüzük parmağımıza göre ya da slide'ı hangi parmağımızla yapacaksak o parmağımıza göre ölçü aldıktan sonra şişenin boynunu bir elmasla çizerek işe başlıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta kullanacağımız şişenin boynunun düz olması. Yani şişe gövdesinden ucuna kadar, boyun ucuna kadar herhangi bir daralma olmamalı. Aksi takdirde sapa uygun, daha doğrusu eşit baskı uygulayamayacağı için düzgün slide yapamayız. Bu şekilde düz şişe boynunu bir elmasla ölçüsünü, parmağımızın ölçüsünü aldığımız yerden çiziyoruz ve bu noktadan ayırmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar önce soğuk ve sıcak uygulamasını arka arkaya yaparak, yani sıcaklık farkından camın genleşme özelliğini kullanarak işaretlediğim yerden kırılmasını, düzgünce kırılmasını sağlamaya çalışacağım. Önce sıcak suya daldırıyorum ve burada aşağı yukarı bir dakika kadar bekletiyorum. Buradaki görüntüler hızlandırılmış görüntülerdir. Ardından soğuk suya daldırıyorum vakit kaybetmeden. Yani sıcaktan ani soğuğa geçiriyorum. Yalnız şişe camları biraz daha kalın olduğu için ayırmak, daha doğrusu kırılması biraz daha zaman alabiliyor. Çizdiğim yerin altında kaldığı için su seviyesi biraz sıcak su, özür dilerim, soğuk su ilave ettim. Tekrar sıcak suya koyacağım. Çünkü herhangi bir ayrılma olmadı. Yalnız bu işlemi yaparken de elimizde eldiven, gözümüzde bir koruyucu gözlük olmalı. Çünkü ters giden bir şey olabilir. Şişe dağılabilir. Nihayetinde cam. Bu tür işler yaparken güvenlik tedbirlerinizi alın arkadaşlar.
Birkaç tur denedikten sonra kırılmadı. Farklı bir yöntem uygulayacağım. Boyun çapı dar olduğu için elmasla çizdiğim noktayı bir çakmakla ısıtıyorum arkadaşlar. Yani çevirerek mümkün olduğunca çizilmiş olan yerin çevresini mümkün olduğunca ısıtıyorum. Dediğim gibi eldiven kullanın arkadaşlar. Benim yaptığım aslında hatalı bir davranış. Koruyucu gözlüğünüzü de unutmayın. Bir miktar daha ısıttıktan sonra soğuk suyun içine daldıracağız. Evet, soğuk suyun içine daldırıyorum. Yani normalde bunun ayrılması lazım. Ama boyun kısmı gayet kalınmış bu şişenin. Biraz elimle zorlamayı deneyeceğim. Evet, ayrıldı. Şu anda istediğim noktadan şişenin boynunu ayırdık. Gördüğünüz gibi düzgün bir silindir. Yani alt çapıyla üst çapı eşit olan bir silindir elde etmemiz gerekiyor yapmak istediğimiz malzeme için. Tabii ben bunu kendi parmağıma göre değil, oğlumun parmağına göre ayarladım. Çünkü oğlum kendisi istemişti. Kullanmak üzere istedi. Hatta almak için gitti ama hazırını biraz pahalı geldi. Yapabilir misin diye sorduğunda hani yaparız dedik ve başladık bu işe. Kestiğimiz yerlerin etrafını, üstünü, dış kenarlarını ve iç kenarlarını ince zımparayla zımparalıyoruz arkadaşlar. Yani keskinlik ortadan kalksın. Sonuçta parmağımıza takacağız bunu. Çok kolay zımparalanıyor kesildikten sonra. Şunu da ilave edeyim güvenlik, kişisel güvenlik tedbirleri açısından. Bir maske olsun ağzınızda, burnunuzda. Bu cam tozlarını solumamaya özen gösterin.
Evet arkadaşlar, zaten keskinlik kayboluyor. Kullandığım elmas çok profesyonel olmadığı için düzgün çizemedim. Hani kesilen yer biraz eğri büğrü oldu ama kullanımı açısından çok da sıkıntı çıkartmayacak. Önce işaretlediğimiz yerden elmasla çizdik. Sonra soğuk sıcak uygulamasıyla ve çakmakla ısıtarak, soğuk suda soğutarak işaretlediğimiz yerden boyunu ayırdık ve zımparaladık. Olay bitti. Şişenin kalan kısmını da dekoratif amaçlı kullanabiliriz belki diye mesela bambu koymak için içine zımparalayacağım. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.